Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'nin kahve dükkanını açacağım. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Yani bu şekilde setimiz. Ama ben arka planı kurtaramadım maalesef. Böyle oldu. Ama olsun, ben yine kullanacağım kesinlikle. Çünkü çok güzel bir arka plan. Şimdi ben bunu eşyaları yerleştireyim. Ondan sonra size güzelce tanıtırım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi size göstereceğim. Öncelikle burayı e, burada ne var onu göstereceğim. Buradan bardaklarımızı alıyoruz. Kapağını çıkartalım. Bunu buraya takıyoruz. Ondan sonra buraya çeviriyoruz. Şöyle mi yapıyoruz? Ah, göremedik arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bir daha taktım. Şimdi yapıyorum. Hazır mısınız? Biraz zor. Evet, tamam. Çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Arkadaşlar ondan sonra burada sütümüz var. Ben buraya koydum. Ondan sonra burada çikolatamız var. Yani sosumuz. Burada küçük bir fincanımız var. Burada da böyle kapağı açılabilen bir e, kahve diyelim biz buna. Kahve, kahvemiz var. Bu şekilde şeker galiba, bilmiyorum, bence şeker olabilir. Böyle pembe ve turuncu renginde böyle tatlı şeylerimiz var. Ee, burada sularımız var. Burada menümüz var. Bunlar kağıt zaten. Bu da kağıt. Şöyle dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Burada bir tane cupcake'imiz var ve ben cupcake'e bayıldım. Ondan sonra çok güzel kurabiyelerimiz var. Çok güzel gözüküyorlar. Lollipoplarımız var. Onlara da bayıldım. Ve burada da bir çikolatamız var. Ben çok beğendim arkadaşlar bu seti. Bence çok güzel. Hem içinden bayağı da eşya çıkıyor. Barbie de çıkıyor yani. Arkası da böyle. Her şeyi gösterdim. Bebeği göstermedim. Arkadaşlar bu bebeğe de bir isim bulacağım. Bu da bayağı tombiş bir bebiş. Yanında biri de çalışacak belki yakında. Böyle saçın top, saçı böyle topuz. Gözleri Barbie, e, bildiğiniz Barbie yüzü. Yüzü. Böyle gözleri masmavi. Bu şekilde çok güzel, kıyafetine de bayıldım. Tişörtü böyle normal bir tişört giymiş. Üstüne de önlüğünü giymiş ama bu böyle birleşik yani arkadaşlar.
Burada da siyah ayakkabıları var. Bence birazcık daha renkli bir şey olabilir ama çok güzelsin. Seni zaten burada çalıştıracağım. <laughs> Dükkanın sahibi bu şekilde. Ben arkadaşlar bu seti çok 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 beğendim bu seti. Bayıldım hatta. Hatta bir tane daha set aldım bugün. Çok güzel, o da aynı. Aynı bunun gibi. Ben zaten onu çok almak istiyordum. Onu da göstereyim. O daha küçük. Bu zaten sürpriz oldu. Bana aslında sipariş etmiştik ama akşam geldi. Çok mutluyum şu an. O kadar mutluyum ki ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel ama arka planı kurtarsam daha güzel olacaktı. Biraz kötü oldu ama ben onu yine kullanacağım arka plana. Ee, bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Ben önceden hazırla, hazırlıklar yapmıştım. Bir tane masa yapmıştım falan. Neyse ben seti getireyim. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. En önemli şeyi unuttum hem de. Bir dakika çıkarabilirsem. Kasayı unuttum arkadaşlar. Kasamız da çok güzelmiş. İşte bu set arkadaşlar. Ben bu seti uzun zamandır çok istiyordum. Bunu ne zaman açarım bilmiyorum. Bu bebekten de bu arada bende, bende var. İlk bu var. İlk bunu görmüştüm. Sonra alayım dedim. Arkama bir baktım bu var. Ve tabii ki aldım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.